Var. Detayları konuşacağız. Kalp hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bengi Başer bizlerle birlikte. Sayın Başer, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar İrem Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi son rakamlara, yani 11 Aralık 2020 rakamlarına baktığımız zaman 226 vatandaşımız maalesef yaşamını yitirdi ve 5601'de hastamız var. Rakamlara şöyle bir baktığımız zaman aslında birazcık bu karantinalar, birazcık kısıtlamalar meyvesini verdi diyebilir miyiz bir nebze ölçüde, ne dersiniz?
Şimdi İrem Hanım, sadece aslında meyvesini verdi diyebileceğimiz nokta vaka sayılarındaki bir miktar düşüş. Ancak ağır vakalar ve ölümler bazında ne yazık ki yükseliş sürüyor. Ağır hastalar bazında bugüne kadarki %4'lük artış bu ayın başından itibaren, ölümlerde de %11'lik artış tabii bizi üzüyor. Çünkü zaten bu Kasım ayında biliyorsunuz ağır hastaların sayısı çok ciddi bir tırmanıştaydı ve biz onun ölümleri bir sonraki ay, bir ay sonraki sürede aslında yansıyacağını ifade etmiştik. Muhtemelen o ağır hastaların ölümlere yansıması gibi düşünebiliriz. Ancak hala ağır hastaların artıyor olması, hala yoğun bakım doluluklarının çok ciddi oluşu tabii bizi endişelendiriyor. Daha ciddi bir düşüş olması özellikle ağır hasta bazında istediğimiz şeydir. Şimdi bir tek yansıma sadece kısmen vakaların azalması bazında görülüyor. Bakalım önümüzdeki günler ne olacak? Ancak şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Google hareketlilik raporları İrem Hanım şunu gösterdi. Bu hafta sonu kısıtlamaları geçen hafta yapılan Cuma günü ve pazartesi günleri hareketliliklere bakıldığında çok ciddi artışların oldu. Özellikle marketler bazında çok ciddi hareketliliklerin oldu. Oysa bu hafta sonu kısıtlamalarından önce bu denli hareketliliğin olmadığı ifade edilmiş. Onun için hafta sonu kısıtlamaları gerçekten yararlı mı olur? Yoksa başka bir bulaşma kaynağı mı olur? Bunu tabii çok iyi değerlendirmek, belki bu kısıtlamaları çok daha hep başından beri söylüyoruz ama daha ciddi kısıtlamalar boyutuna getirmek daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Muhtemelen incelenecektir bu haftada veriler ve onlara göre herhalde karar verilecektir diye düşünüyorum. Hala kafamızı kurcalayan şeyler var İrem Hanım. Mesela alışveriş merkezlerinin açıklığı, spor salonlarının açıklığı, ibadethanelerin açık olması, bunların her biri özellikle de şu soğuk günlerde kapalı ortamlarda, siz bir haberinizde de demin ifade ettiniz, kapalı ortamlarda yayılımın çok ciddi olduğu her geçen gün açıklanıyor. Hep böyle bir modellemeler yapılıyor. Bu geçtiğimiz aylarda da yapılmıştı.
Bunu bildiğimiz için de olabildiğince bu kapalı mekanları belki daha da rigid bir şekilde kontrol altına alıp daha ciddi kapanmak herhalde sayılara daha iyi yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bu ev ziyaretleri de aslında değil mi rakamları artırıyor.
Ya, ya,
Çünkü ev ziyaretlerinde ve aile arasında 5 kişilik bir aile diyelim. O ailede 2 kişi 3 kişi çalışıyor ve akşam eve geldiğinde aslında diğer aile üyeleriyle otururken aynı ortamı soluyorlar ve maske takılmıyor.
doğru.
Bu anlamda bu tarz durumlar için mesela maske takılmasını öneriyor musunuz evin içinde?
Aslına bakarsanız CDC, geç Amerika işte bu hastalık yayılma merkezi, kontrol merkezi şeyi ifade etti. Olmazsa dedi riskli işte dış mekanda temaslı kişiler olduğunu düşünüyorsanız evde bile maskelerinizi takın dedi. Onun için de Almanya'da bir kılavuz yayınlandı. Hatta ben de bunu paylaşmıştım. Bunu aslında okullar için yapmışlar ama ev gibi kapalı ortamlarda da İrem Hanım yapılabilir. Mesela yarım saatte bir 10 dakika tümüyle camı açmak, ikili kapı ve cam açılışları ya da vasistasının sürekli olarak açık kalması gibi bir takım havalandırma sistemleriyle de en azından evlerdeki ortamı daha kontrol edebilmek. HEPA ya da ULPA filtreleri evde bulundurabilmek. Bakın şey de çok önemli İrem Hanım. Nem ortamı, nemin düzeyi de çok önemli. %40 ile 60 arasında tutacak şekilde bazı nemlendiriciler alınabilir. En azından sobası, kaloriferi olanlar üzerine bir su koyarak birazcık nemi artırabilirler. Kuru hava da bunun için çok istediğimiz bir şey değil yayılım açısından. Bu sağlanabilir. En azından evlerde bu tip önlemler alınabilir. Ve böyle dediğiniz gibi çok dış dünyayla ilişkisi olanlar kendilerini izole etmeye çalışmalı. Evinde özellikle kronik hastası, ileri yaş grubu hastası varsa onların yanında maske takmaya çalışması. En azından şu kapalı ortamda olduğumuz şu soğuk günlerde belki 3-4 ay bu tip evde de kısıtlamalara gidilmesi daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet, aslında konuşmanızın başında sizin de söylediğiniz gibi amaç bu hafta sonu kısıtlamalarında vaka sayısını bir nebze olsun düşürmek, birazcık daha olumlu bir tabloya doğru ilerlemek ama maalesef özellikle Cuma günü yasağın başlamasına, kısıtlamanın başlamasına doğru olan saatlerde marketlerde, fırınlarda, kasaplarda, bakkallarda öyle bir kalabalık var ki tıklım tıklım, yani beklediğimiz amacın ötesine geçen bir tablo karşımıza çıkmakta değil mi?
Evet. Evet, yani bizim işimize yarayacağını virüsün işine yarıyor gibi oluyor İrem Hanım.
Çünkü marketlerde sıra var.
Halbuki evet, evet.
Bizzat daha dün şahit oldum. Bir marketin önünden geçerken gördüm. Marketin önünde de içinde de bir sıra mevcut.
Oysa ki bakkallar, marketler, ne bileyim manavlar, birçok yer açık. Aslında evinizin yakında gidebileceğiniz kadar ve çok o anlamda da çok katı davranılmıyor gördüğüm kadarıyla ama ona rağmen böyle bir yığılma şeyimiz var, isteğimiz var. Onu bir türlü çözemiyoruz.
Bu nasıl bir psikoloji Sayın Başer? Bu neden kaynaklanıyor acaba?
<laughs> Vallahi
Hani toplam 2 günlük bir kısıtlama, açık olan yerler var bu anlamda.
bilemiyorum. Evet.
Çok sıkı değil aslında ama yine de değil mi, farklı bir psikolojiyle insanlar yığılıyorlar marketlere.
Evet. Enteresan, yani sanki bulamayacakmış gibi. Gerçi ama mesela bazı yerleşim mekanları var. Hani siteler gibi. Hani onlar belki yakın çevrelerinde bulamayabilirler. Onları anlarım ama gerçekten elinin altında her şey olan yerlerde de böyle bir eğilimi onu bilmiyorum. Onu herhalde psikologların, sosyologların çözmesi lazım. Çok enteresan. Onu çözemiyoruz ama hakikaten büyük bir bulaşma zincirine yol açıyor bu. Bunu da bir şekilde herhalde çözmek gerekecek gibi duruyor.
Evet, bugün bir psikologumuz da var, ona soracağız elbette, bu soruyu da yönelteceğiz.
<laughs> Evet,
Sonucu cevabını bekliyoruz. Şimdi şunu da sormak isterim. Aşı çalışmaları ile ilgili son tabloyu da sizden değerlendirmenizi isteyeceğim. Nedir son durum? Çünkü herkesin umudu, geçen hafta da sizinle konuşmuştuk. Herkesin umudu aşıda, hatta Çin aşısı ile ilgili endişeler de var dedik.
doğru.
Alman aşısına kıyasla Çin aşısına birazcık daha güven az gibi. Hatta Çin aşısı olup bazı yan etkileri olanlar olduğunu söyleyebiliyor. Alman aşısında bu yan etkileri görmüyoruz diyenler var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Çin aşısı olacağını söyledi. Bu konuyla ilgili değerlendirmenizi merak ediyorum.
Aslında mesela BioNTech, Pfizer, işte bu şu an yakından bildiğimiz, Türkiye'de de faz 3 çalışmaları yapılan dediğiniz işte Sinovac aşıları. Şimdi bunlardan Sinovac aşısı inaktif aşı, bildiğimiz hep aşılar, yıllardır kullanılan. Aslında bunların her biri tüm aşılar için güven sorunumuz olmamalı. Çünkü bunlar zaten faz 1-2'yi geçmeseydi ve bu güven problemini aşması, güvenli olmasaydı faz 3'ler yapılıp bugün bunlar açıklanarak uygulamaya geçilmezdi. Bunların içinde Sinovac'ın faz 3'ünü heyecanla bekliyoruz. Ne kadar etkin olduğunu göreceğiz. Bunların hepsi güvenli. Pfizer, BioNTech'inki, Moderna'nınki, AstraZeneca'nınki açıkladılar. Etkinliklerini de ispatladılar. Şimdi sırada Sinovac'ın etkinliğini ispatlamasında sıra. Zaten ondan sonra zannediyorum 25 Aralık gibi planlanıyor Türkiye'de de aşılamaya geçilmesi. Ancak şu var ki ne olur, ben hep hastalarıma da onu söylüyorum, soranlara da bunların hepsi güvenli. Sonuç itibariyle evet şöyle ya da böyle etkinlik farkları olur. Tabii ki mRNA aşıları daha yeni jenerasyon. Ancak yeni jenerasyon diyorsak da İrem Hanım, bunlar çok uzun yıllardır, 20-30 yıldır üzerlerinde çalışılan, işte zona aşısı gibi, HPV aşısı gibi aslında yapılan 2008'den beri de insanlarda uygulanan, kanserin önüne geçebilmek adıyla da kurgulanan ve hatta ileride çok güçlü insan modellerine ulaşmanın en büyük yolu gibi gösterilen, sunulan aşılar mRNA aşıları.
Bunların oluşturdukları bağışıklık yanıtı çok güçlü, bellek hücre yanıtı çok güçlü ve çok daha uzun süre kalıcı olabilir. Belki bunları yılda bir tekrarlamak gerekebilir. İddia o şekilde, ancak görülecek tabii sahadaki gidiş. İnaktif aşılara geldiğimizde onların etkinliği, oluşturdukları cevap daha düşük olmakla birlikte etkinlik sürelerinde daha kısa olduğunu biliyoruz. Mesela 6 ayda bir yapılması gerekebilir. Onların olumsuz tarafı bu olabilir. Ancak öyle ya da böyle faz 3'ü de açıklandıktan sonra yapılmasına hiçbir sakınca yok. Bizler de yaptıracağız. En kötü ihtimalle İrem Hanım şunu biliyoruz. Bakın yılların bir tüberküloz aşısı var, verem aşısı. Biliyoruz ki hastalıktan korumasa bile menenjitten korur. Yani bu aşılar %100 koruma sağlamasa bile en azından hastalığın ağır geçmesini engeller. Sırf bunun için bile yaptırmaya değer buluyoruz. Onun için ne olursa olsun bulmalarıdır. Tabii ki zaman içinde gönül ister ki çok daha gelişmiş teknolojileri Türkiye'de de bulabilelim. Her zaman böyle bir seçme şansımız olmasını çok isterdik ama elimizde böyle bir şans yok. Sadece işte tek küfedeki yumurtalarımız var. Bunlar da Sinovac aşısından ibaret. Ancak bunun sayısı şu an düşük olmakla birlikte umut ediyorum İlerleyen günlerde bu sayılar daha çok olsun, daha çok kişi bundan yararlansın ki toplum bağışıklığı adına gerçek anlamda bir adım atabilelim diye düşünüyorum. Neyi bulurlarsa onu yaptırmalarını tavsiye ediyorum işte açıkçası şu aşamada.
Evet, umarız. Şimdi şunu da sormak isterim size. Siz de muhtemelen görmüşsünüzdür. Avustralya'nın aşı denemelerinde deneklerde HIV antikoru geliştiği görülmüş ve sonrasında galiba iptal edilmiş.
Evet, böyle bir yazı çıktı ancak nedir bunun doğruluğu bilemiyoruz. Hani böyle çok büyük bir risk varsa FDA bu onayı vermezdi ki yeni verdi. FDA'nın onayı verirken de komisyon üyelerinden 17'si kabul dedi. 4'ünün red demesi de 16-18 yaş arasındaki uygulamadaki soru işaretlerindendi. Eğer böyle bir şey olsaydı muhtemelen FDA'nin de çekincesi olurdu. Çünkü şu an tam 6 ülke, Amerika, İngiltere, Kanada gibi ülkeler başta olmak üzere uygulamaya başladı. Muhtemelen bu HIV'le ilgili nedir, ne gibi bir problem vardır? Muhtemelen incelenecektir. Bir tek bu BioNTech Pfizer aşısında bir sorun çıktı İrem Hanım. Alerjik reaksiyon. Sanıyorum 2 vakada çıktı ilk günlerde.
Evet.
O da işte içindeki bir maddeye karşı çok ağır bir alerjik reaksiyonu olan ve geçmiş şöyle dediler. Geçmişte bir maddeye, bir aldığınız ilaca karşı ağır, bizim anjiyonörotik ödem dediğimiz böyle çok ağır, hani penisilin alerjisinde de bilirsiniz. İşte nefes almak güçleşir, böyle boğaz şişer falan, dil şişer. Bunun gibi bir tablo, ağır tablo. Gerçi onlara da hemencecik bir iğneyle siz çözersiniz. Zaten yapılan aşı merkezleri öyle gelişigüzel eczanede, işte evlerde yapılan bir şey değil. Dolayısıyla böyle bir alerjik reaksiyon geçmişte olmuşsa o zaman belki yapılmayabilir bu aşı gibi bir uyarıda bulunuldu.
Ancak çok ciddi bir yan etki şimdiye kadar görülmedi yapılan aşılamalarda bu ülkelerde.
Peki şunu merak ediyorum şimdi siz bizzat kendiniz için ve çevreniz, aileniz için Çin aşısı ya da Alman aşısı konusunda bir tercihiniz olur mu? Yoksa her ikisi de aslında bu mücadelede önemli deyip ikisinden biri de fark etmez yaptırabilirim der misiniz?
Şimdi böyle bir seçme şansımız şu an yok ama olsaydı bir kere 65 yaş üzerinde BioNTech Pfizer'ın çok daha etkin olduğu biliniyor artık.
Yok, evet olsa. Hı hı.
Sonuçta anne ve babaya onun olmasını isterdim. Ama mRNA aşısı mı derseniz, inaktif aşı mı? Tabii ki mRNA aşısını daha yeni jenerasyon, daha güçlü bir aşıyı tabii ki tercih edebilirdim. Ancak dediğim gibi yoksa en azından hiç yoktan iyidir inaktif aşı demekten başka çaremiz yok. Sonuçta onun da bir koruyuculuğu olduğunu, güvenilir olduğunu biliyoruz. Ve dileyelim ki bizde de Türkiye'de biliyorsunuz inaktif aşı üzerinde çalışılıyor. Kayseri'de faz 2'sine geçilecek. Dileyelim ki o da başarılı olsun, güvenli olduğu ortaya çıkıp faz 3'e de Nisan'da geçip bir an önce öyle ya da böyle kendi aşımızı yapmak her anlamda, maddi anlamda aşıya ulaşmak anlamında çok daha iyi olacaktır. Dileyelim öyle olsun. Ve ileride de bu yeni jenerasyon aşıları dileyelim bizler üretelim ama tabii ki her zaman için daha yeni jenerasyon, daha güçlü cevap oluşturacak bir aşıyı tercih ederdim İrem Hanım.
Evet, şunu da sormak isterim. Şimdi 18 yaş altı ve hamilelere aşının yapılmayacağı söylendi ve aşı konusunda da bir zorunluluk olmayacak ama bir yandan da aşı karşıtları hala mevcut.
Evet.
Bu konuda kesinlikle yaptırmam deyip bazı komplo teorileri var biliyorsunuz. Şu anda sosyal medyada, internette dolaşan videolar var maalesef. O komplo teorilerinden yola çıkarak aşıyı yaptırmak istemeyenler var kendisine ve ailesine. Peki bu noktada tabii ki aklımıza şu soru geliyor. Bir kitle bağışıklığı oluşması gerekiyor. Peki yapılmayacak gruplar var. 18 yaş altı hamileler. Çünkü 18 yaş altında bildiğim kadarıyla bir deneme yok henüz aşı ile ilgili.
Yok. Yok.
Aşıyı reddedenler var.
Şey var İrem Hanım.
Peki nasıl kitle bağışıklığını sağlayacağız bu anlamda, tamamen yok edeceğiz?
Doğru. Şimdi en azından toplumun %60-65'ini yapacak olursanız bile yetecektir. Sonuçta hamileleri, gençleri bir köşeye koyduğunuzda diğer kesimleri yapmanız bile yetecektir.
Diğer kesimlerde aşı karşıtları da var.
Aşı karşıtı ne yazık ki toplum bağışıklığı iş. Gerçekten o aşı karşıtları şöyle olacak İrem Hanım. Diğer kesimler yaptıkça, yapıldıkça ve sonuçlar görüldükçe onlar da bunun aslında çok büyük bir sorun oluşturmadığını, sağlık açısından önemi olduğunu anlayacaklardır. Ancak şu olabilir, Dünya Sağlık Örgütü şunu diyor, bizde zorlama şu an için yok, böyle bir zorlama yapılamaz. Ama mesela sizle mi konuşmuştuk onu, Avustralya Hava Yolları dedi ki aşı olmayanları ben almayacağım gibi. Belki bir takım hava yolları, uluslararası bir takım, mesela gideceksiniz diyecek ki Pasaportunda aşı ibaresi yoksa ben alamam diyebilecek ya da bir takım ticari şeylerde, turistik alanlarda gibi. Belki bu toplumsal bir yaptırım haline, belki devlet yaptırımları değil ama toplumsal bir takım sosyal yaptırımlarla belki kendini gösterip zaman içinde bir gereklilik, bir mecburiyet hali alabilir. Göreceğiz zaten. Herkes istese bile aşı yok şu an. Sonuçta elimizde en azından bunların dediğim gibi yapıldığını gördükçe ve daha sonra bir takım hareket alanları kısıtlandıkça yaptırmak zorunda kalabilirler. Çünkü sonuçta İrem Hanım, bu hastalık sadece bizi bağlamıyor ki. Biz karşıdakini de etkiliyoruz. Sonuçta biz kendimizden değil, tüm toplumdan, tüm ülkeden, dünyanın kaderinden sorumluyuz. Sonuç itibariyle bunu bireysel olarak düşünmek çok doğru değil. Onun için ben zaman içinde bunun da aşılabileceğini düşünüyorum. Moderna şimdi 12-18 yaş arası için başlıyor izlemlere ve aşılamalara. Eğer başarılı olursa tabii bu çok büyük bir avantaj olacak. Genç kuşak için yüz yüze eğitim adına büyük bir avantaj sağlayacak. Bakalım ne olacak? Onlar da hızla bunu yürüterek sonuçlarını sunacaklardır diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle galiba biraz akışı izleyerek bu aşı karşıtlarının da hareket alanı kısıtlanarak muhtemelen yapılması gerekebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben hep şeyi çok seviyorum, Fauci'nin açıklamasını. Virüs için bir atlama taşı olmayın. Salgın için bir şey yapmak istiyorsanız aşı olun ve dünyanın kaderine siz de destek olun diyor iyi gidişine. Bence bu çok doğru bir şey. Bunu yapmak bir insanlık borcu olacak hepimiz için ilerleyen süreçte.
Evet, ne güzel bir sözmüş. Peki şu anlamda D vitaminini, C vitaminini çok konuştuk ama bir kez daha sormak istiyorum.
Evet.
Yine çünkü hala kullanımı giderek artmakta D vitamini ve C vitamininin bir etkisi oluyor mu koronavirüse yakalanmama noktasında? Siz kendi hastalarınıza, mesela kalp hastalarına öneriyor musunuz?
Evet.
D vitamini kullanın ya da C vitamini kullanın. Çünkü aslında o depolarına baktırmadan pek çok kişi ezbere gidip eczaneden alıyor. Eczanelerde artık C vitamini, D vitamini bulmak güçleşti.
Evet. İrem Hanım, her şeyin fazlası zarar. Bir de şunu bilmek gerekir. Sizin bu OTC dediğimiz işte bu destek ürünleri sürekli avuç avuç almanız, yoğun bir şekilde herhangi bir vitamini tablet olarak, kapsül olarak almanız çok fazla vücutta birikmesine yol açabilir. Oysa ki gıdalarla alınan vitaminlerin fazlası atılırken bunların fazlası vücutta birikerek karaciğere, böbreğe toksik etkiler yapabilir. Onun için biz hep şunu diyoruz, D vitaminini baktırın. Ona göre belki işte Doz ayarlaması, biz onu yapıyoruz hastalarımıza. Ve daha sonra da idamede işte haftada 2 gün, 3 gün hastanın ihtiyacına göre, öyle hastalar geliyor ki korkunç yüklenmiş. Onun için önce bir baktırsınlar. Ona göre doktorların önerisine göre alsınlar. C vitaminini arada bir akıllarına geldikçe haftada 2 ya da 3 alsınlar. Ne olur avuç avuç bunu almasınlar. Bunlar bağışıklık sistemi için evet güzel, önemli. Ama hasta olanlar da bunu yoğun bir şekilde almak hastalığın tedavisi değil. Önlemekte evet ama tedavide çok anlamlı bir katkıları yok. Ve ne olur fazla aldıklarında her şeyin azı karar çoğu zarar misali kendilerine zarar verebilirler. Bunu da her fırsatta hem hastalarıma anlatmaya çalışıyorum, hem sosyal medyada hem sizler kanalıyla. Ne olur bunu yapmasınlar.
Peki.
Doktorların önerisiyle yapsınlar ve aralıklı yapsınlar.
Peki Sayın Başer, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Güzel bir hafta sonu olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Size de sağ olun.